Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fasulye turşusu tarifiyle sizlerleyim. Ben 8 kilo fasulyemi aldım. Geniş fasulye kullanacağım bu sefer. Hemen güzel yıkadım, sularını sızdırdım. Kenarlarındaki gördüğünüz gibi uçlarını da temizledim. Şimdi hemen kenarda fasulyemi bekletirken tencereme suyumu ekliyorum. Kaynadığı an fasulyelerimi de kısım kısım ekleyip güzel haşlayacağım. Kaynamış suyuma fasulyelerimin bir kısmını ekliyorum. Çok fazla fasulye eklemeyeceğim ki güzel haşlansın diye. Yani toplamda 4 kere falan haşlayacağım 8 kilogramlık fasulyemi. Sizin tencereniz daha büyükse iki kısımda yapabilirsiniz. Tahta kaşık yardımıyla fasulyelerimi ara ara karıştıracağım. Dakika veremeyeceğim arkadaşlar ne kadar haşlayacağınızı. Çünkü fasulyenin cinsine göre bu değişebilir. Yaklaşık 5-6 dakika benim fasulyemin hemen rengi değişti. Şimdi hemen bir tanesini alıp test edeceğim. Bakalım fasulyem birazcık yumuşamış mı? Çok da yumuşamaması lazım arkadaşlar. Ama kıt kıt da etmemesi lazım ağzımıza aldığımız zaman. Şimdi hemen ucundan kırdım. Tadına baktım. Bu kadar fasulyemin haşlanması yeterli. Çok az yumuşamış. Çok yumuşatmayacağım ki fasulyelerim, turşularım ezilmemesi için. Ve şimdi hemen kevgir yardımıyla sularını süzdürüp tepsiye alıyorum. Geniş tepside bu şekilde soğutma işlemi yapacağım. Üzerine hiç bir şekilde soğuk su dökmedim. Soğuk su dökersek arkadaşlar fasulyenin üzerinde soyulmalar olur. O yüzden sadece bu şekilde soğutma işlemi yapacağım. Ve şimdi geri kalan yine tekrar fasulyelerimi de tekrar tencereye aldım. Kaşıkla üstlerinde bastırıyorum ki üstleri de güzel haşlansın diye. Bu şekilde hepsini aynı işlemle haşlayacağım. Evet, fasulyelerimi haşlama kısmının sonuna geldik. Sonuncu fasulyelerimi de bu şekilde haşladıktan sonra hemen kevgir yardımıyla tepsime yerleştirip bütün fasulyelerimi soğutacağım. Ve sonra hemen bidonuma yerleştirme kısmına geçeceğim. Şimdi fasulyelerim soğurken ben de hemen 4 baş sarımsağımı ayıkladım arkadaşlar. Eğer sizin sarımsak başlarınız daha büyükse 3 baş da yeterli olur. Benim dediğim gibi sarımsaklarım daha küçük diş olduğu için 4 baş ayıkladım. Ve bir 5 kiloluk bidon içinde 7 yemek kaşığı da kayalık turşuluk tuz kullanacağım. Hemen şimdi bidonuma sarımsaklarımı ekledikten sonra bir avuç fasulyemi ekliyorum ve bir avuç da şöyle avucumun ucuyla tuzumu da ekliyorum. Tekrar bir avuç fasulye ekleyip sarımsak, tuz ekleyip sırasıyla Bir bidon için yaklaşık tabii benim sarımsak dişlerim ufak olduğu için 35 diş hemen hemen yaklaşık sarımsak kullanmış olacağım arkadaşlar. 7 yemek kaşığı da tuz eklemiş olacağım. Bu Karadeniz'in meşhur turşu kavurması için yapılan bir turşu. Normalde yemeklerin yanına yiyebileceğiniz sirkeli ve limon tuzlu değil. Eğer bu şekilde sevmiyorsanız yemeklerin yanında da yiyebileceğiniz bir turşu istiyorsanız sirke ve limon tuzu da eklemeniz gerekir. Biz ailecek turşu kavurmasını da çok sevdiğimiz için bu şekilde sirkesiz ve limon tuzsuz sadece tuz ve sarımsakla yapıyoruz. Şimdi hemen bidonumu dolduruyorum. Sıra sıra arkadaşlar, dediğim gibi aralarında tuz ve sarımsağımı da ekliyorum. Evet, bu kadar bidonumun dolması yeterli. Şimdi sarımsağımı koyacağım üstüne. Bir avuç da tuz koyacağım. En üstüne bolca tuz koyacağım arkadaşlar. Ki bol tuzlu turşu yaparsak daha uzun süreli dayanır. Bu şekilde de aparatla kullanabilirsiniz. Üzerinin çürümemesi için fasulyelerinizin. Evet, gördüğünüz gibi artık fasulye turşularım tamam. Hemen üzerine şimdi ister kaynatılmış soğutulmuş su veya içme suyu ekleyebiliriz. Üzerine geçecek kadar suyunu ekliyorum. Dediğim gibi kaynatılmış soğutulmuş su da kullanabilirsiniz. Arzuya göre içme suyu da kullanabilirsiniz. Arıtılmış suyunuz varsa onu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kapağını da sıkıca güzelce kapatıyorum ki sızma olmaması için. Şimdi hemen güzel bidonumu şöyle sallıyorum. Tuzu güzel her yerine eşit şekilde dağılsın diye bu şekilde de bidonumu ters çevireceğim. Bir gece bu şekilde bekleteceğim. Ertesi gün hemen tekrar bidonlarımı bu şekilde ters çevirip güneş görmeyen serin yerde 20-25 gün beklettikten sonra sudan çıkarıp tuzundan arındırıp güzel ister doğrayıp ister doğramadan da soğanla bolca kavurup yemeklerin yanında veya kahvaltılarda tüketebileceğimiz çok harika bir kavurmalık turşu oldu. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.